Herkese merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi yanımda uzaylı ailesi var. Onları tanıtacağım.
Herkese merhaba, ben Hayriye.
Ben de Remziye yeşil kafa.
Ben de Abuziddin Kıllıbacak, uzun süre sonra geldim, selamlar.
Ben de konuşan adam, bildiğiniz gibi bugün oylama yapacağız arkadaşlar, sevdiğimiz şeyleri oylayacağız. Portal açıldı, içeri girme tamam, Backrooms'ta çalışan emmi. Bakalım ilk yerimizde ne varmış, ışınlanma makinesi mi zaman makinesi mi? Bence zaman arkadaşlar, çünkü ben dinozorlara aşık bir adamım ve onları görmeyi hayal ediyorum.
Hayır abi hayır, bence ışınlanma.
Bence de Remziye haklı, biz ışınlanmaya atlıyoruz.
Atladım ben.
Dur abi gitme, beraber gitseydik.
Artık her şey için çok geç Hayriye.
Bekle dedik.
Şimdi Nolas bir tane telefon var burada. Aha konuşuyorum. Hadi ne olacak, öleceksem ölüm. Uçtum la harbi, keşke o lafı söylemeseydim, neyse. Cevap ışınlanma makinesi, o zaman bekleyin de uzaylılar Remziye, Hayriye, Abuziddin.
Hızlı ol sen de konuşan adam.
Buradaymışsınız zaten ya, hadi gidelim.
Tamamla geliyoruz Remziye nerede?
Tamamla geliyoruz Remziye nerede?
Ne bileyim ben burayı yapıyorum, gelin siz de. Vay şom ağzımı ya, bot oldum iyice, önceki bölümden beridir kötü oynuyorum. Ama sinirlenince geçerim de burada ne varmış, Taco Bell mi Chipotle mi? Benim tahminim Chipotle. Ve doğru değilmiş, 2'de 0 olarak ilerliyorum şu anda, uzaylılar siz gelmeyin Chipotle'ye. Palyaço varmış, işler mi işlemez, şimdiki fake'imi izleyin palyaçoya. Havaya fişek miymiş la o? Bir de gülüyor, gel gel. Hop hoppa. Vay benim yine şom ağzımı. O zaman Taco Bell girecekmişiz. Bizimkiler buradaymış arkadaşlar, Taco Bell'e girdim şimdi sıradaki yere, hadi uzaylılar. Biri oldu sesi geldi de gel gel Abuziddin, biz hızlıca gidelim. Krap mi? Bence krep ya waffle kötü.
Geldik.
Doğruymuş arkadaşlar, sonunda 3'te 1 yaptım. Uzaylılar ailesi de gelir şimdi. Aha Remziye hoş geldin.
Hoş bulduk konuşan adam.
Abuziddin ve Hayriye siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi gidelim artık. Yolda baya uzunmuş. Su altında nefes almak mı, havada uçmak mı?
Bence havada uçmak en güzeli.
Abuziddin sen uçmak diyorsan yanlıştır. O yüzden ben su altında nefes almak diyorum. Allah kahretmesin, Abuziddin'i dinlemeliydim.
Çok iyi oldu, sana dinlemezsen böyle olur.
Ya bir kez sesini öleceğim zaten. Korktum Hagi Vagi tırreyi. Doğru olandan geçelim. Uzaylılar ailesi de buradaymış. Tabii ki Marvel.
Doğru bildik. Kişisel şef mi kişisel hizmetçi mi? Ben bunda çok kararsız kaldım, ikisi de işe yarar uzaylılar ailesi, siz ne diyorsunuz?
Bence hizmetçi ya.
Bence de en mantıklısı.
Evet.
O zaman gidelim. Allah hepinizi kahretmesin, çok biliyorsunuz, bir daha hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Lan oluyor, deprem mi? Birin hadi çok bilmişler. Demek ki kişisel şefmiş ama arkadaşlar biz niye hizmetçiyi seçtik? Çünkü hizmetçi her şeyi yapıyor, yemekte yapıyor, bulaşıkta, temizlikte ama şef sadece yemek yapıyor. Neyse diğeri neymiş? Güçlü olmak mı yoksa güçlü olmak mı? Bizce gerçekten güçlü. Atladık.
Ha ben gelmedim abiş, doğru muymuş?
Lan. Doğru değilmiş Remziye ama atlamak zorundasın yoksa oynamam, bakalım şimdi ne gelecek. Geldi, bunu sadece eskiden oynayanlar iyi bilir, eskiden baya popülerdi, izin veriyorum hadi öldürsün beni hadi. Gerçekten hızlıya giriyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi daha hızlı oylama yapacağız, uzatmayacağım. Yılan mı daha korkunç örümcek mi? Bence yılan daha korkunç arkadaşlar, çünkü zaten gündelik hayatta örümcek görüyoruz yani evet örümcek de korkunç, yılan daha korkunç ama. Atladım. Doğru değilmiş, hay Allah kahretsin dostum, kızlar siz de atladınız mı?
Evet.
Aynen.
Lan bu palyaço neden bana hamburger atıyor lan, dursana. Lan bir tane bile hamburger değmedi, nasıl oluyor da ölüyorum, Allah seni kahretmesin hileci palyaço. Demek ki cevap örümcekmiş ama muhtemelen örümceği seçenlerin yarısı Avustralya'da yaşıyor. Hangisi daha eğlenceli, su kaydırağı mı roller coaster mı Abuziddin, ne diyorsun?
Bence roller coaster çünkü hem hızlı hem aksiyonlu filan, bana göre roller coaster.
Tamam o zaman girelim. Atlayın arkadaşlar. Bakalım doğru muymuş? Bu arada hangisi eğlenceli diyordu, roller coaster korkunç bana göre ama sizi bilemem uzaylılar.
Bana göre eğlenceli.
Şurayı geçersek göreceğiz de kolay zaten burası. Bu spora ne diyorsun, soccer mi futbol mu ya bu sorumu ya Allah için tabii ki de futbol. Bekleyin de uzaylılar. Doğruymuş tabii, doğru olacak, sormamaları lazımdı aslında. Bu arada arkadaşlar böyle uzaylılar ailesiyle videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burası da kolay arkadaşlar, en iyisi soruya geçelim direkt. Hot dog mu cheeseburger mi, bunu Hayriye söyleyecek arkadaşlar. Hayriye ne diyorsun?
Cheeseburger diyorum tabii ki de, hot hiç yemedim çünkü.
Tamam atlayalım o zaman, doğru değilse bir daha sana cheeseburger yok. Doğruymuş la.
Ya bana güveneceksin, ben biliyorum herhalde.
Arkadaşlar videonun çok uzamasını istemediğim için sorulara hızlıca geçeceğim. Android mi Apple mı arkadaşlar, Apple'ı seçiyoruz.
Doğru. Hangi hava daha iyi, sıcak mı soğuk mu? Ama ondan önce arkadaşlar şurada bir şey gördüm, onu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz bu siyah gölgeyi, kaybolup geri geliyor. Neyse bir soruyu cevaplayalım. Remziye ne diyorsun la uzaylı?
Soğuk diyorum la abiş Abuziddin yavaş bedayısı.
Kes sesini Remziye, yoksa seni döverim velet.
Olay var olay. Doğru değilmiş la, neyse uzaylılar sakin olun ya.
Zaten ne zaman doğru bildi ki, bir de tipe bak, uzaylıya benziyor gerçekten.
Bak bu iyiydi Abuziddin, haha Remziye ne oldu?
Sen göreceksin Abuziddin, gün gelecek devran dönecek, senden çok fena intikam alacağım.
Tamam kızlar, yeter artık, oyuna odaklanabilir miyiz?
Hayriye haklı, oyuna odaklanalım ve bu soru sıcakmış. Hoş geldiniz uzaylılar.
Hoş bulduk konuşan adam.
Hoş bulduk konuşan adam.
En iyi pastırma çeşidi mi, cevabınız ne?
Bilmiyorum ama bence Crispy'ye atlayalım.
Gidiyoruz. Doğruymuş, helal lan Abuziddin.
Ne demek kardeş, benden zekisi yok aramızda.
Neyse arkadaşlar yeni rounda geçtik. Önceki roundda 2 seçenek vardı, şimdi ise 3 seçenek var, işimiz zor bu geri kafalılarla. Hayriye sıra sende, en iyi Japon balığı sence hangisi?
Kabarcık göz gibi geldi.
Hadi atlayalım, umarım doğrudur Hayroş.
Hayriye ile Remziye ne zaman doğru bildi ki?
Çok haklısın Abuziddin, yeter cidden.
Çok biliyorsanız siz cevaplayın.
Her neyse Squid Game oynayalım. Lan zamanında durdum, niye öldürdüler ki? Umarım bu seferki doğrudur. Doğruymuş çok şükür. En iyi enstrüman tabii ki de bence piyano.
Bence de piyano, hadi gelin gidelim.
Bir zahmet doğru olsun, sonuçta ben cevap verdim. En iyi buz şekli küptür, küp şeklinden başka kullananlar dünyayı terk etsin. Arkadaşlar bu sorunun cevabını hiçbirimiz bilmiyoruz, sallamasyon yapacağız, bilenler yoruma yazmayı unutmasın. Evet arkadaşlar salladık ama tutturduk, bravo bize. Aşırı saçma bir soru şu an. Taşa atlayalım, belki doğrudur. Soldaki çok iyi duruyor. Dostum nasıl yanlış olabilir? Ay bismillah, bu palyaço niye üstüme koşuyor? Şıkkını atlayalım bakalım, umarım doğrudur.
Hepsi çok iyi ama ben en çok salıncağı seviyordum, hatta binebilmek birinci. Çin sırada çocuklarla kavga ediyordum. Lanet olsun dostum, nasıl yanlış olabilir, burada bir sıkıntı var. Bu ses ne la, bu ejderha nereden geldi la, bir daha ağzından ateş atıyor. Yandım ana. Öldüm tabi, öleceğim, ne olacak başka kızlar, sizin yapacağınız işe başlayayım ya, neden buraya atla dediniz. Abuziddin hadi gidelim de diğerleri nerede la? Arkamızdalarmış, şimdi kaydırağa gideceğiz arkadaşlar, inşallah doğrudur. Doğruymuş be, konuşan adam is the baboman yes. Bu arada Ümidi abinin taklidini yaptım, yanlış anlamayın, severim izlerim. Çıplak ayakla üzerine basılacak en kötü şey Lego'dur bence, o zaman kızlar atlayalım. Atlıyoruz. Doğruymuş demek ki Lego'ymuş arkadaşlar. Bu arada oyunu oynarken bizim seçtiklerimize bakarak siz de yapabilirsiniz. En korkutucu canavar vampir mi, kurt adam mı, zombi mi? Vampirdir. Atlıyoruz ve ölüyoruz. Bunu kim seçti?
Hayriye seçti.
Evet abiş Hayriye seçti.
Hayır, neden yalan atıyorsunuz abi, bu Abuziddin kılı bacak ayak kıllarını kesmeyen ve isminde bile hayır olmayan Remziye'ye mi güveneceksin yoksa güzeller güzeli prenses asla yalan söylemeyen Hayriye'ye mi?
Hay sizin çenenizin yayını durun.
Güzeller güzeli Hayriye'me ha ha hiç güleceğim yoktu, sağ olasın Hayroş.
Hayriye bizimle dalga geçiyor herhalde.
Aa yeter artık, bıktım kavganızdan, çocuk musunuz siz, böyle devam edecekseniz defolun videomdan.
Konuşan adam sen de bir sus boş yapma.
Konuşan adam sen de bir sus, boş yapma.
Susun da artık şu oyunu bitirelim. Zombi doğru olanmış. Sırada en iyi sebze varmış, havuç mu brokoli mi mısır mı?
Bence brokoli gelin.
Hayriye yine yaptı yapacağını. Vay be Backrooms. Ne öyle uya o ekranıma. Bence en iyisi mısır. Evet arkadaşlar, 4 seçeneklilere geçtik. Tabii ki de cevap bu. Arkadaşlar bu videoları yapmamız günlerimizi alıyor, abone olursanız çok mutlu oluruz.
Bence en iyisi ilkbahar, beni takip edin.
Tamam geliyoruz.
Neyse en azından nasıl öleceğimizi görüyoruz. Siz en iyisi sadece takip edin bundan sonra. Benimle gelen pişman olmaz. En iyi Squid Game karakteri tabii ki de kahraman Gihun'dur.
Bu arada arkadaşlar Hayriye pes etti, dedi ki ben yapamıyorum, ben botum, ben ezik. Bu arada şıkkına girdik, doğruymuş.
Ben şıkkına girdim la.
Neyse sen gelirsin, biz diğer soruya geçelim. En iyi AI oluşturulmuş YouTube küçük resmi ilanı kapak fotoğrafı. Bence en soldaki. Doğruymuş. Bakalım şimdi ne var? En iyi ahır hayvanı tabii ki de inek. Doğru. Ora nerela bitirdik mi, çok tehlikeli görünüyor. İlk sen gitme, tehlikeliyse neden gideyim? Neyse atladım. Ana bunlar benim küçükken kuzenimin evinden çaldığım küçük toplar değil mi la? Bura labirent mi la, gelin Remziye ve Abuziddin.
Geliyoruz konuşan adam, bekle sen de çok hızlısın.
Evet abi, yavaş ol ya, yetişemiyoruz sana.
Neyse diğerki yere gidelim. En iyi kurabiye tartışılmaz zencefilli ekmek tabii ki. Bir daha kendimden emin bir şey söylemeyeceğim. Aha camlı yer Squid Game'deki. O zaman çikolata parçasını seçiyorum. Doğru. En iyi yumurta türü normal. Doğru tabii, doğru olacak. Diğerki yere. En iyi melez hayvan tabii ki de tralalero tralala.
Trallallero trallallà.
Atlayalım. Doğru. En iyi köpek ırkı husky tabii ki de. Doğru. Canlı aksiyon filminde Mario'yu oynamak için en iyi aktör Cruz'dur tabii ki de. Doğru. Ve sonunda bitti arkadaşlar, bugün uzaylı ailesiyle bu Backrooms tarzı oyunu oynadık. Böyle videoların devamı için beğenip abone olmayı unutmayalım ve Minecraft videoları da istiyorsanız roleplay gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.